Köy yaşantısına geçmek isteyenler için fırsat mülklerimiz var. Burası Ayvalık'a, denize çok yakın bir köy. Aşağıbey köyündeyiz. Kuşların cıvıltısı, çekirgelerin cıvıltısı, Kozak Yaylası'nın oksijenini şu anda ben hissediyorum. Keşke siz de hissedebilseniz. Arkamda görmüş olduğunuz altmış beş metrekare taban oturumlu. Şu anda mevcutta iki kat yapı yapma izni olan, dam niteliğinde, yani ahır niteliğinde olan bu mülkümüz satılıktır. Bu mülkümüzde olanı yıkarak ya da mevcutu onarak, iki, onararak iki katlı şık bir loft ev yapabilirsiniz. Ya da betonarme, kalabalık bir ailenin yaşayacağı yüz elli metrekare iki katlı bir ev yapıp burada hayatınızı sürdürebilirsiniz. Bizim köyümüz, yani Aşağıbey Köyü, geçimini fıstıkçılıkla ida-, idame ediyor. Şehre çok yakın. Büyük şehirde hepimiz, e, yirmi dakika yol mesafesini normal bir yol olarak görüyoruz. E, buradan yirmi dakika içerisinde denizde, Ayvalık'ta ya da Gömeç'te olabiliyorsunuz. Yarım saat içerisinde Burhaniye'de olabilirsiniz. Şu anda mülkümüz, e, garaj ve depo olarak kullanılıyor. Eskiden burada yalaklar varmış. E, hayvanlarını besliyorlarmış. Uzun zamandır hayvan bakılmadığı çok belli çünkü çok temiz. Zemin kayalık ve sağlam bir zemin. E, burada köy izni alınabiliyor mu? Burada, e, imar ya da belediyeden ruhsat alınması gerekiyor mu diye soranlar için sadece yapmanız gerekenin avan projesini herhangi bir, e, mimara çizdirip istediğiniz şehirdeki, yani buraya kayıtlı olması gerekmiyor, e, çizdirip bunu muhtara onaylattırarak, yani muhtar ben bunu yapacağım izin veriyor musun deyip imza alarak abartmadan, dört kat beş kat çıkmadan şık bir mülk yapıp inşaatınıza aynı gün başlayıp bir iki ay içerisinde mülkünüzde oturmaya başlayabilirsiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun demeden önce bir de arka tarafını göstereyim. Buranın yan tarafında da bağ niteliğinde bir parsel bulunmakta. Çok büyük bir ihtimal yakın dönemde bu parseller şık ve modern evler haline gelecek. Çünkü büyük şehirlerde metrekare fiyatları çok yüksek. İnsanlar köy yaşantısı, doğal yaşantıya tercih etmek için buralara geliyorlar. Asfalt yoldan sadece bu granit taşlı Arnavut kaldırımlı yola bir iki yüz elli üç yüz metre bu yolda seyrediyorsunuz. Geri kalan, e, yol asfalt yol. Ayvalık'a çok yakın bir mesafedeyiz. E, bu elimizde olan tek köy evi değil. Elimizde onlarca köy evi var. Alıcıları bizden bilgi alsın. Size en uygun evi biz bulalım. Ayvalık'tan herkese selamlar.